Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray Karagümrük maçındayız. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final. Ya biz elendik Ankara Gücü'ne üç sıfır maalesef.
Bu akşam da
Çok da net bir skor. Oyun olarak da çok eksiğimiz vardı. Bugün de Galatasaray Karagümrük maçındayız. Galatasaray kendi evinde.
kez
Kadroda böyle hafif rotasyon.
önce yarı finale
Diğer oyuncularda tabii ki ilk on bir oyuncuları Köln var, Barış Alper var, Zaha, Tete, Kerem Aktürkoğlu vardı.
sevinci yaşamak
Onun dışında kalede Günay var, Muslera yok. Icardi'nin de sakat olması lazımdı en son.
bu maç öncesinde
Icardi şey olmadı mı? Sevk edilmedi mi?
Ceza aldı da o ligde diye biliyorum ben.
Bilmiyorum.
Galatasaray Fatih Karagümrük'se deplasmanında
Arkadaşlar dediğimiz gibi biz elendik maalesef. İnşallah Galatasaray da elenir. Yani tek temennimiz o ki zor diye görüyorum.
Yani abi.
Çünkü bu kadar sahada, bu kadar e,
ligde şampiyonluk
Taraftar.
taraftar önünde Karagümrük'ün burada şansı ne kadar olur?
Kupası'nda da
Yani Şota Alvarez'e var. Hull City'yi çalıştırırızdı.
Şota.
Bakalım inşallah elenir yani bizim tek temennimiz o. Arkadaşlar Galatasaray Karagümrük maçındayız.
şu
Feghouli de
Feghouli.
kullanacak.
Aha. Emre Mor da var.
Sergio Oliveira faul yapan isim Galatasaray'da.
ya sarı kart.
Ya bu, bu formayla nasıl çıkabiliyorlar sürekli ya? Biz de çıkamıyoruz mu?
Galatasaray bu forması güzel. Ama burada bence Sergio Oliveira sarı kart vermesi lazımdı. Tabanla girdi diye gördüm ama bilmiyorum yani daha dakika dört olduğu için muhtemelen
Bir kez daha
Yani.
germek istemedi.
Aynen öyle.
Braski ama topu oyun alanında tutamıyor.
O formasında şey var ya Karagümrük'ün.
Kerem Aktürkoğlu taç atışını kullandı Köln.
Şurada bir. Orası Karagümrük mü?
Abdülkerim Bardakçı.
Muhtemelen evet.
Değil mi?
Yani İstanbul'daki semt işte.
Mantıklı forma şey ya.
Nelson. Abdülkerim'le oynadı.
Nasıl buldun kadroyu?
Köln.
Galatasaray mı?
Hı.
Abdülkerim.
Köln oynuyor.
Köln.
Ben tamam işte onu ben beğenmiştim.
<laughs> Evet güzel bence de, iyi bir
Nelson.
Belki de belki de Avrupa'da e, o olsaydı bir
oyuncu. Abi çok
Kaan Ayhan.
şeyler.
başka şey. Bekten kaybedildi tamamen o Prag
Defans arkasına gönderdi
Evet.
maçı.
oraya. Barış Alper hareketlendi.
Forvet'te Barış Alper var. Sol bek oynadığı yetmedi.
Barış Alper. Ayakta kaldı. Önünde Sahibi oldu.
Kanat oynadığı yetmedi. Bir de forvet oynuyor.
Bıraktı ceza alanında. Dışarıya gönderdi. O top
Oo, Feghouli'ye bak.
Feghouli sağ tarafa gönderdi. Günay kalesini terk etti.
Köln alır.
Önde koşuyor. Günay.
Muslera niye çıkmıyor? Aa Muslera.
Muslera değil. Ya şey gibi oldu.
Aa.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal.
<laughs> Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Aa.
Aa. <laughs> Oo.
Kaan Ayhan. Kerem Aktürkoğlu.
Kaan Ayhan gerçekten Gerrard'a döndü ama Karagümrük bak iyi, ben sana söyleyeyim.
Geçmedi. Sofyan Feghouli.
Bir istekliler değil mi sanki böyle?
Pas!
Mendes. Mendes gidiyor. Şimdi pasını verdi.
O nasıl pasmış be?
Gol!
Top ağlarda.
Kim o?
Oğlum kimse tepki vermedi, fark ettin mi sahada?
Sorma ha.
Bu kim oğlum? Sen kimsin lan?
Kim? Ya herkes niye Osimhen'e benzemeye çalışıyor?
<laughs>
Ben onu anlamadım. Karagümrük dakika kim o?
Aha! bir sıfır yetmiş numara, kimsin sen ya?
Konuk ekibin gol sevinci.
Mark kim o? Dakika beş altı Karagümrük bir sıfır önde.
Afrika kabilesi topçusu. Yalnız şu pas offside deme. Yok.
Offside yok.
Şu pas peki?
Offside yok. Brezilya peşinden geçmiş yine ya.
Beşiğinden geçmiş bir de ha.
Bu sezon beşinci atıyor Marka.
Ama Muslera olsaydı bence kurtarırdı.
Bence güzel vurmuş ama bu arada.
Muslera olsa öyle mi diyor? Kim o? Marcao. Marco. Marco.
Marcao diyor.
Beşik'ten geçmiş. Güney'e de çok bir şey. Günay mıydı?
Günay.
Güney'de çok bir şey söylemek gerekmiyor. Aslında Galatasaray'ın burada defansif bir hatası da yok yani. Adam iyi.
Yani abi şey Kaan Ayhan'ı fiziği koydu aldı yani önüne.
Adam iyi. Yani. Yetmedi.
Hadi bakalım bir sıfır bak. Daha dakika erken.
Daha dur, daha dur. Belki offside olabilir. Yani inceleme yapılacaktır.
Offside görmedim ben ya.
Ben de görmedim de.
Şota hocam be.
Şota!
Arveladze öne geçti.
Şota! Aa bu kimdi?
Abdülkadir Bitken.
Yok değil.
Kontrolü yapılıyor. Bekleyin dedi Arda kardeş.
Arda kardeşler.
Arda kardeşler aynen.
Aa verdi.
Verdi. Oğlum çok hızlı inceleme yapıldı.
Verdi. Sıkıntı yok.
Demek ki yokmuş.
Aynen. Demek ki yokmuş.
Gösterirler zaten.
Karakum. Karakum.
Karakum aynen.
Ka Karagümrük bir sıfır önde arkadaşlar. İnşallah temennimiz.
Oğlum Feghouli nasıl oynuyor öyle?
Feghouli bayağı iyi oynuyor bu arada.
Oo!
Oo!
Feghouli.
Feghouli'den nasıl M D O yapmışlar onu anlamadım.
Vur! Oo, lan önüne düştü zannettim ben.
Oğlum önüne kafasına falan geldi. Anam.
Bir heyecan var.
Vallahi Karagümrük bir istiyor sanki ya. Ne yapacağım? Kupayı mı alacağım? Ne yapacağım?
Olabilir. Hiç belli olmaz.
Abdülkerim vurdu kafayı.
Şimdi eğer Galatasaray elerse kim var? Beşiktaş, Trabzon.
Fatih Karagümrük'te
Öyle mi oluyor?
Öyle mi oluyor?
Bilmiyorum.
doğru. Bertolacci.
Hatta Galatasaray'ın şeyi de yok he.
Kerem soldan çok hızlı gidiyor.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Dur yok yok dedim zaha geliyor.
İlerliyor. Şık pasını verdi. Kerem Aktürkoğlu topla buluştu Galatasaray'da. Kerem yerden pası sağa sırlamıyor rakip.
Ha söyle.
Oyuncular bir şey ya Galatasaray'da.
Tutuk.
Evet çok tutuk.
Tutuk.
Karagümrük oyuncuları hiç öyle değil mesela. Ben Feghouli'yi ilk defa bu kadar istekli oynarken görüyorum.
Ve Galatasaray pozisyona girmekte zorlanıyor.
Şimdi Köln topla buluştu.
Derken ıı, ya bilmiyorum Atakan, yani net pozisyonu yok.
Çok net pozisyonu yok yani bence şu an.
Ee, etkisiz de ileride. Vallahi Karagümrük zaten sistemi belli. Ee, burada pas yani e, Atyat'tan ziyade pas yapacağının e, yani bu statta pas yapamazsın.
At yat. Yapamayacağını farkında.
O yüzden kontratak şeklinde yönelmeye çalışıyor.
Bence gayet de iyi yapıyor bu arada.
Bence de gayet de iyi yapıyor ama tabii ki daha dakika otuz beş. Yani bunu konuşmak için de erken, ne kadar dayanır dayanamaz onu bilemeyiz.
Topla buluştu. Köln yerden pası Kerem
Oo.
Oo, Kerem Aktürkoğlu da iyi düşündü de olmadı.
İyi düşündü de.
Tut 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 tut.
Oliveira bıraktı. Tete vurdu dışarıya.
Tete döndüremedi.
Sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Ben Galatasaray'da şu an ışık görmüyorum. Vallahi ikinci yarı bence maçı istiyorsa değişiklik yapması lazım kırk altıda falan.
Ya yani Oliveira falan
Galatasaray'ın pozisyon.
Abi orta sahadan çıkış yok.
hafif. Aynen.
Tamam mı? Yani top taşıyamıyorsun.
Burada top dönmemiş. Dönse tek tek de güzel vurmuş da Tete.
Dönmemiş abi. Dönmemiş top, döndürememiş.
Dönmedi.
Yani o Berkan Oliveira gördüğüm en sıkıcı orta saha ikilerinden biri olabilir yani şu an. Sıfır yaratıcılık. Hani Berkan koşuyor da dribbling seviyesine kadar da koşacak.
Oğlum stat da full he. Maşallah yani.
Vallahi full.
Kale vuruşunu kullandı.
Yani bu stada, bu stada göre bu kadar
Kanatlarda da bir şey.
Nelson kafayı indirdi Feghouli.
baskısı az oynama Galatasaray bilmiyorum.
Kafayı vuran isim.
Abi bence evet lan.
Oo, kafasına vurdu lan.
Düdüğü çalıyor.
Kafasına geldi. Bakayım.
Bir kez daha izliyoruz.
Yok.
Gelmemiş bile kafasına ya. Kaf Ka Karagümrük de iyi atmış yere ya.
Vallahi <laughs> yere atmış kendini.
Bak kafasına bak bak. Körün yaptığı iş hiç gelmemiş, çekmiş ki nasıl kafana gel.
Değil mi? Çekmiş. Top değmiş kafasına.
Ya bu futbolcular var ya.
Sana yemin ediyorum futbolculardan bir tiyatrocu olur.
Sor. Sorma ya. Yemin ederim. Gerçekten tiyatrocu olabilir.
Vallahi on numara tiyatrocu olur.
Arda kardeş.
Bak hemen kalktı. Az, az önce kafana tutuyordun.
<laughs>
Ne oldu mesela? Faul aldı kalktı.
İki dakika ekledim. Ne diyorsun?
Çok pozisyon yok.
Serbest vuruş kullanılıyor.
Çok öyle top da durmadı.
Kaleye doğru gönderdi.
Kerem ne şaşırdım be.
İçin kolay bir top.
kırk beş artı iki yani Galatasaray bu futbolla çevirebileceğini düşünmüyorum.
İki oynanacak.
Yani anca bulabilirse karambole bir gol bulur ya da duran toplardan gol bulur. Ama gelecek değişikliklere de ümidim var. Yani Galatasaray kendi stadında e, Karagümrük'ü daha boğamadı yani işin anlamı.
Değiş. Evet, Karagümrük şu an istediği oyunu oynuyor bu arada.
Boğamadı. Yani süre geçiyor.
Kontra oynamak istiyor ve oynuyor yani.
Baskısı var. Top Galatasaray'da kaldı.
İstediği zaman çıkabiliyor.
Barış Alper. Sol tarafa Kerem'e, Kerem Aktürkoğlu.
Oo, aha.
Braski kademeye girdi.
Kanatlar işlemiyor yani.
Kanatları hiç işlemiyor.
Feghouli de iyi oynuyor ama ha.
Nelson takip.
Feghouli'yi ben ilk defa bu kadar <laughs> istekli gördüm.
Nelson topu taça gönderdi.
Yani.
Kanatlar hiç iş yapmadı şu ana kadar ya.
Yani baksana Karagümrük zaten işine geliyor bu oyun.
Tete bir garip şutlar deniyor.
Veseli
Zaha da şey çalım atacağım diye yani kontra atakları öldürüyor bir nebze de.
taç atışını kullanıyor Galatasaray Fatih Karagümrük.
Yani o yüzden de aslında ilk on birde başlamamasının anlamını görmüş olduk Galatasaray'da.
Ya evet. Evet.
İsabet yok.
Yani Zaha'nın hamle oyuncusu gibi oldu Zaha.
Ya tam bir hamle oyuncusu gibi yani şu anda.
Eski Zaha olsaydı bu ligin içinden geçerdi tabii de.
Karagümrük'te kalıyor.
Herkes eski olsaydı abi.
Yani baksana son zaten kırk altı otuz yarım saniye sonra bitecek.
Emre.
Oo, saniyede hesaplıyorsun.
Onun
Yani karı, çok da akıcı bir oyun yoktu ya ilk kırk beş dakika için. Ya Karagümrük'ün istediği bir şekilde bir oyun var.
Braski'ye gönderdi.
Oo, faul.
Braski yerde
Faul faul.
beş dakika yeter. Bitirdi bak şu an mesela. İlk yarı.
Ya muhtemelen bitirecek. Ya Karagümrük istediğini alıyor yani.
Bak bak bak. <laughs>
Ne o kim? Braşki.
Ya sedye istemem zaten bitecek maç ya.
<laughs> Birazdan kalkıp gitmezse.
Üf.
Oo.
Bak bu da sarı kart olabilir.
Bu sarı kart olmuyor mu mesela?
Yani bence de yani Braşya'ya yapılan pozisyon. Kim o? Kerem Aktürkoğlu sarı kart yemesi lazımdı.
Kerem. Gelişi de yanlış ya.
Gelişi de yanlış. Basışı da yanlış. Bakalım. Ha bu sarı kart ya.
İlk yarıyı
İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti. Sarı kartı atlamadı mesela. Atladı mesela.
Ve verdi mi? Bakayım sonradan vermedi. Yani bence sarı kart attı. Hakem birazcık daha naif yönetmeye çalışıyor.
Arda kardeşler.
Arda kardeşler. Ee, ama yani dediğimiz gibi ilk gol var. Golden sonra ben iki üç tane Galatasaray pozisyonu var. O kadar ya maçta yani ne bileyim ya. Bölgesi çeviremez.
Bence değişiklik yapması lazım Galatasaray'ın. Arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz. Arkadaşlar Galatasaray Karagümrük ikinci yarıdayız. Oyuncu değişikliği var. E, Tete çıktı. Kerem Demirbay girdi. Bir de Oliveira çıkmış. Mertens girmiş. Bence yerinde değişiklikler, Kerem Demirbay her ne kadar yorgun olsa da şu ölü orta sahayı belki canlandırabilir.
Ya yani ya bir
Yani Mertens, Tete de ilk yarı zaten çok garip garip şutlar çekti. Ne yapmaya çalıştığını anlamadım çok.
ya Mertens giriyor. Yani dediğimiz gibi bu çevirmeye yönelik hamleler e, Galatasaray'da artık yani çevirmesi için elli elli beşe kadar gol atması lazım.
Giriyorlar. Aynen öyle.
E, ondan sonra çevirmesi lazım. Yani kreatif oyuncular sokmaya çalıştı Okan Hoca. Yani Kerem, Kerem Demirbay alverleri yapabilen oyuncu. Mertens de zaten Mertens.
Ya teknik.
Teknik.
Ama bir şey değil mi ya? Yedek kulübesi de çok zengin değil yani şu an Galatasaray'ın.
Ya zengindi de maç, maç, maç başladı arkadaşlar ikinci yarı. Bakalım inşallah çeviremez. <laughs> üç atması lazım.
Karagümrük üç at.
üç mü? Daha iki olmadı oğlum.
Aa dur iki iki pardon vallahi daha dur.
Daha ne yapacaksın? Daha üç dört ne yapacaksın ya?
Bir şey diyeceğim.
üç dedin ya.
<laughs> beş altı yedi.
beş altı gitsin. İnşallah şey yapar da.
İlk bir gol yemesin de.
<laughs> İlk bir gol yemesin de. Aman aman dur. Ma- maçtayız maçtayız. Maçtayız.
Maçtayız da. Faul yok mu?
Faul.
Çok kötü. <laughs> Maçtayız diyemeden faul.
Çok yakın dur. Maçtayız dedik. Faul oldu bak. Çok tehlikeli yer. Bak Kerem Demirbay girer girmez.
Zaten girdi hemen faulü aldırttı.
Aynen öyle. Tehlikeli yer. Gol olursa ateş yanar.
Meşaleye yaktık mı acaba?
Meşale yakıp geri dönmesi olabilir. Kim vurur? Kerem Aktürkoğlu.
Demirbay.
Bence Kerem Aktürkoğlu.
Bence Abdülkerim vuruyor. <laughs> Günah gelecek kaleden. Demirbay baba.
Aa Demirbay.
Dayı kullanacak dayı.
Ama Kerem de var yanında bak.
Taş kağıt makas yapacaklar bence. Hangisi alırsa.
Kara...
Karagümrük'te bir ara Colin Kazım Richards oynamıştı ya.
Evet.
Kazım Kazım, Colin Kazım.
O Fenerbahçe'de de oynadı bizde.
Biliyorum.
E'ye gidi. Bir de Galatasaray'da da oynadı.
Onu da biliyorum.
Tamam. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim. <laughs> Tam yaşımız yetmiyor da.
Atakan ne diyorsun?
Neye ne diyorum?
Dakika, dakika kırk yedi ama bizim Ahmet Çakar gibi bir teorilerimiz var yani. Dur bekle şu friki geçsin de.
Oo abi biraz ilerlesin maç. Ondan sonra gel gel Kerem Demirbay.
Teo aha.
Dedim abi sana, biliyorum ya.
İyi barajda kaldı.
Biliyorum abi.
Yani Kerem Aktürkoğlu vurabilirdi çünkü Kerem Aktürkoğlu daha çok seviyor. Kerem Demirbay birazcık daha uzak.
Evet, onun sol ayağı biraz raket.
Ölü yapraklara doğru böyle uygun.
Aynen. Of, nasıl bir test.
Berkan Allah'ım bu nasıl bir yani futbolcu Galatasaray'da oynuyor, şaşırdım.
Futbolcu. Abi iyisin hoşsun da Galatasaraylıkta değilsin ya.
Ya.
Tamamen Türk kuralından dolayı bence.
Ne oldu orada?
Görevlileri oyun alanına davet edildi.
Karagümrük ne güzel yatıyor ya.
Ya baraj barajda kaldı.
<laughs> Koş uçsa yatacaklar.
Evet madem bu ara oldu. Aa hemen de kalktı. Azıcık bir teori yapalım dedik.
Hadi hadi yapalım ya.
Teorimi söyle. Dakika kırk yedi nokta on üç, on dört, on beş, on altı gidiyor. Söyle. Yüzüne, yüzüne gelmiş top. Öyle.
Abi.
Heh. Hadi Ahmet Çakar şeyleri, ış, ışıkları
Fenerbahçe elendi. Şu dur dur geliyor geliyor bak kulağıma geldi.
ışıkları kapat.
Fenerbahçe elendi mi?
Elendi.
Galatasaray şu an yenik durumda mı?
Evet.
Peki. <laughs> Ligde kimin yarışı var?
Evet. Galatasaray Fenerbahçe.
Evet. Peki Galatasaray Avrupa Ligi'nden elendi mi?
Elendi. Fe
Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi maçı var mı?
Var ama eleniriz.
Bu konu nereye getiriyor abi?
Nereye?
Bence Fenerbahçe ile Galatasaray, Fenerbahçe hazır elendi. Bu maçta eğer Karagümrük Galatasaray'ı elerse, Fenerbahçe de Konferans Ligi'nden elenirse tamamen bence iki takımı ligde yarıştırmak için.
Evet. Evet.
Bence tutuyorlar.
Teori.
Vallahi teori bu. <laughs> Evet, teori bu bence.
Teori bu mu? Nesin sen?
Kupayı...
Rushfield ailesi. Rockefeller ailesi misin sen? Aha!
Aha.
Vur! Lan öyle vuruş mu var be?
Ayağına sokayım. Korner ve be o kadar kötü vurmuş olamazsın ya.
Ya Köln'ün hatası. Oğlum bu kim bu? yirmi numara.
Abi şurada çeksene soluna.
Abi bu nasıl bir kötü vuruş ya?
Çeksene soluna ya. Oğlum burada bir tane çalım atmaya aklı yetmiyor mu? Allah kahretmesin seni de.
Abi berbat vurdun ya.
Müdahale de yok ya. Vallahi müdahale de yok.
Topla birlikte ilerliyor. Çizgide Köln var.
Şaka gibi. Evet.
Evet nerede kal- Heh. Bence Ziraat Kupası'nı kart geldi.
Kart geldi bu arada.
Sarı kart.
Evet.
Kime verdi?
Karagümrük'e.
Bence Ziraat Kupası'nda benim gönlümden geçen Beşiktaş alacak.
İzliyoruz.
Bak daha şey Karagümrük maçında bu. Beşiktaş alacak. Neden biliyor musun?
Neden?
Sana söyleyeyim mi? Kupayı Beşiktaş alacak Ziraat'i.
Bu arada yayın ihalesi de iptal oldu.
Şey mi? Süper Lig'in mi?
Evet, Saran'a vermediler. Saran Holding grubuna vermediler.
Oo abi neler dönüyor.
Evet.
Neler dönüyor. Aklına geliyor değil mi?
Benim geliyordu. Konuşursam ağır konuşurum.
<laughs> Kupayı Beşiktaş alacak Ziraat Türkiye Kupası'nı.
Arkadaşlar ben teorimi söyleyeyim. Ben kısa net geçiyorum.
Seneye üç büyükleri bence yeniden yapacaklar.
Eğer, eğer bu teorim tamamen boş olabilir. Tabii ki dediğimiz gibi teori, deli teorisi de olabilir. Bahsettiğim şu dakikada kırk dokuz.
Deli her gün bayağı.
Eğer Karagümrük yenerse, eğer Galatasaray'ı elerse, ki eleyeceğini düşünmüyorum. Bu maç döner, dönmeye çok müsait. Ama oldu ki Karagümrük eledi.
Ya bence de.
İhtimalde çok az buluyorum. Ama futbol ihtimaller oyunu dediğim gibi.
Oo.
Bence Galatasaray Beşiktaş derbisinde puan kaybedecek. Berabere bitebilir. Puanlar böyle eşitlenecek. Ondan sonra güzel kardeşim derbiye kadar gideceğiz.
Allah Allah.
Evet, Galatasaray Fenerbahçe derbiye kadar gidecek.
Neler oluyor?
Derbide de belki beraberlik çıkabilir ya da derbide ip kopabilir. Çünkü son haftadan bir önceki hafta. Ondan sonra kardeşim yayınlar, reytingler uçacak. Of, Kerem ne vurdu be.
Oo.
Vay.
Korner mi?
Demirbay yok.
altmış.
Ondan sonra ben yine söylüyorum. Beşiktaş Galatasaray derbisinde Galatasaray puan kaybedecek.
Fenerbahçe'de kazanacak.
Eşitlenecek. Fenerbahçe kazanacak.
Puanlar sıfıra düşecek.
Sonra derbide ne olursa olsun diyebilirler.
Fatih.
O da olabilir. Ya da son haftayı bırakabilirler.
Ya da son haftaya bırakabilirler.
Böyle averajlar kafa kafaya kim gol atma yarışı falan da olabilir. Ee, bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum ama tabii ki bu Karagümrük buradan <laughs> elenirse, şey, Galatasaray çevirirse maçı bu, hepsi yalan olmuş olacak.
Hepsi yalan. <laughs> Şu an Galatasaray'ın bir golüne bu kadar konuştuğumuz boşa gidebilir yani.
Hani yani her şey olabilir.
<laughs> Teorinin de saçmalığı bu.
Te-, teorimi de saçmalığı tamamen çıkabilir. Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum.
Ben de seneye üç büyükler alacağım.
Bahsettiğim gibi boşu boşuna Galatasaray Fenerbahçe taraftarları birbirine düşman oldu. Birbirine girdi. Biz de primci olduk, biz de hoca olduk, bucu olduk.
Abi anlamadım ki ben ya.
Ama benim tahminlerim, eğer bak bu lig sonlanır, dediklerim gerçekleştirir. O zaman o on sekiz yaşında, on yedi yaşında, on altı yaşındaki klavyedeki arkadaşları görmek isterim. Twitter'da bizi linçleyen Fenerli Galatasaraylı arkadaşları görebilirim. Görebiliriz yani, bunlar olabilir. Karagümrük'te eğer bak dakika böyle ilerlerse yetmiş, yetmiş beş, seksenlere gelirse ben sana söyleyeyim, benim teorim birazcık daha yanaşmış olabilir.
Oo.
Tabii ama Galatasaray iyi bastırıyor. Galatasaray top oynar yani.
Galatasaray ikinci yarıda daha iyi oynuyor bu arada.
Ya tabii canım, değişiklikler yarattı.
Çok daha iyi oynuyor.
O zaman ama görüşürüz. O zaman da geniş cepheden bakmanızı öneririm bunca zaman. Galatasaray ile Fener'in birbirine girmesi de hikaye olmuş olabilir.
Bence Galatasaray, sana söyleyeyim mi? Galatasaray ile Fenerbahçe normalde bu kadar açık değildi arası. Bilerek bence reytingler uçsun diye açtırdılar arayı.
Ya kardeşim yanlış anlama da Galatasaray dokuz puan böyle bir şey öndeydi. Dörtlü derbi muhabbetine lig yayınları artsın diye O süreçte her hafta bir derbi diye şey yaptılar.
Ediyor o topu.
Dörtlülük yaptılar. Kadıköy'de kupa kaldırdı işte Galatasaray. Ne için yapıldı? Şey için mi yapıldı? İzlensin diye yapıldı yani.
Yani reyting artsın diye yapıldı.
Yani ne için yapıldı ki o? Bak bir daha yapıldı mı? Ya bu da azıcık birazcık geniş düşünmek lazım.
Mertens
Neyse bir şey demiyorum.
Seneye bence üç büyükler olacak. Beşiktaş da Hasan Arat'la geldi, iyi transferler yaptı ya. Seneye de yapacak. üç büyükler.
Bir de Aziz Başkanım gelirse yakar prosunu.
Of! O Aziz Başkan demiş ya. Saadettin Saran'a niye yayın ihalelerini vermediler?
biraz ayağından açtı sonrasında.
Bilmiyorum. Çok da açma.
Bilmiyorum.
Biliyorum da çok da açmıyorum.
Bilmiyorum.
Neyse boşver.
Arkadaşlar yeni sezon başında <laughs> öğreniriz. Bir dahaki sezonun başında.
Evet, Saadettin Saran başkan adaylığı olursa Aziz Yıldırım baba oradaki pardüse bir beden büyük takım elbisesiyle yani buradan üzülerek gidersiniz demişti.
Evet. <laughs> Geleceğim dedi. <laughs> Çok üzüldük.
Herkes gülmüştü. beş senedir Fener'in hali ortada. Neyse çok da konuşmayalım o mevzuları.
Feghouli kullandı.
Oğlum dakika altmış dokuz oldu.
altmış dokuza kadar bir sıfır geldi ya. Vallahi helal olsun.
Galatasaray'da bastırmadı ki abi, ben anlamadım ki Galatasaray'da eğlenmek istiyor galiba.
Galatasaray istemiyor bence kupayı Ziraat'i.
Sıyrılma çabası rakibinden. Şimdi Kaan Ayhan topun sahibi oldu.
E ne istiyor oğlum? UEFA gitti, şey gitti. Şampiyonlar gitti, UEFA gitti.
Harbi bir ligle Ziraat kaldı.
Yani.
Galatasaray'da Güney hariç tüm oyuncular rakip yarı alanda. Köln ceza alanına gönderdi, defans ayak koydu.
Baksana Karagümrük.
Abdülkerim.
Oo! Ya tek başına ne yapacak?
Soluna çekecek vuracak.
Lasagna, Nelson var karşısında, sıyrılma çabası.
Oy vur!
Pasını verdi. Mendes topla buluştu. Gol pozisyonu.
Lan buraya ya! Yeter artık ama ya. Kim bu ya? İkide bir aynısın ya.
Müsait pozisyon.
Şut hocam çıkar şunu ya.
Ya hatırladım bu yine tavana asan adam ya.
Evet evet ya.
Barış Alper.
At şu ikiyi de bitir daha.
Galatasaray topu yine Zaha.
Bence Galatasaray ama istemiyor ya. Vallahi. Aha.
Oğlum bizim teoriler ne böyle ya?
Aa, dakika yetmiş oldu he. Dur da belli olmaz tabii de.
Kaldı. Kerem.
yirmi dakika var abi.
Galatasaray bu elli, yani elli bin kişinin önünde oynuyor. beş altı dakikada uzatmasaydı. Şu dakikalarda çevirmek istiyorsa gol bulması lazım.
yirmi beş dakika.
Zaha. Ceza alanı tehlike. Kerem defans uzaklaştırıyor.
Abi Kerem çok kötü her maç.
Nelson.
Torreira yok ya. Ben ben olsam Torreira'yı alırım. En azından defans temizlerdi.
Mertens. Baskısını arttırdı Galatasaray.
Oo.
Oo.
Emre Mor'u geçemedi.
Oo, Emre Mor musun be?
Feghouli.
Emre Mor'un niye Karagümrük'e geldiği belli oldu.
O bölgede Galatasaray'ın
Ya abi Emre Mor Fener'den gitmeyecekti de.
Abi konuşmak istemiyorum.
Baksana şuna, baksana.
Baksana ya, bak ya.
Emre gitmeyecekti abi. Emre Mor gönderilir mi?
Bu kadar teknik.
Fırfır kanat.
Aha.
Lasagna'ya doğru ceza alanına girer girmez vurdu
Artık at be.
Offside miydi acaba?
Günay.
Yok be. Topu sürüyorlar.
Açıyı kaybetti zaten.
Soktu Günay. Kerem Demirbay.
Araya girdi Mendy. Gol pozisyonu Günay.
Artık kafayı yiyeceğim ama ha. Vallahi artık dişlerimi sıkmaktan kafayı yiyeceğim.
Kaan Ayhan ortasını Zaha çabuk çıktı.
Atamıyor bir türlü ki ya.
Kaan Zaha'yı düşündü.
Futbolun altın sözü nedir abi?
Şimdi Zaha.
Atamayanı atarlar.
Topla buluştu Zaha.
Fa İyi fizik koydu.
Uuu. Bence yok. Vallahi yok.
Oo.
Oo.
Feghouli
O Feghouli ne yapıyorsun ya?
Oo. Lan!
topa yeniden sahip oldu. Zaha ceza alanında. Zaha şut açısı arıyor. Zaha etkili bir şut gelmedi.
Enayi pas vermiyor ya. Allah sizi ne etmesin. Önüne ver, öyle olmaz.
Baskısı sürüyor Galatasaray'ın. Kerem Demirbay. Kaan Ayhan bir kez daha Kerem'e. Kerem çevirdi. Defans kafayı vurdu. Feghouli.
Bu ne oğlum? Kafa topu mu oynuyor?
Ben anlamadım ki ya.
Köln.
Oo, oo.
Birlikte gidiyor.
Oo!
İkinci pozisyon.
Eyvah eyvah kör abi iyi.
Kalbim yerinden çıktı.
İyi abi bu bu.
Kalbim yerinden çıktı.
Galatasaray bence var Sparta Prag'ı elemediyse abi bu adam yüzüne elememiştir.
Abi daha erken almadılar ki kadroya yazdı.
Abi muhteşem bir şut çıkarttı çocuk ya. Bak ateşli de taraftar. Dakika yetmiş yedi ama biraz geç oldu ama oğlum ne şut çıkarttı la.
Kalbim yerinden çıktı. <laughs> Korktum ben, videoda gösteririm.
Çat çat etti gördün mü?
He.
Tribünler de hareketlendi.
Tribünler coştu ya.
Ateşledi tribünleri direkten dönen
Ya işte. Şu an şu anda Karagümrük'ün oyunu soğutması için <laughs> yatması lazım.
Emre. Abi yatacak tüm oyuncular Karagümrük'te. Bu neymiş ya?
Baksana şuta, şuta bak.
İşte Köln. Çok sert vurdu.
Oğlum.
İp gibi gitmiş yemin ediyorum var ya, şanssızlık. Vallahi şuraya bak. Ne vurmuş be.
Şurada izledik pozisyon Mertens. Mertens'ten Torreira'ya. Torreira vurdu. Top üstü
İşte.
Korner.
ağlarda.
Bastırıyor.
Korner.
Bastırıyor da baba.
Bir, bir, eğer çünkü biri biri bulursa alır.
Abi, abi.
Uzatmada alır.
Evet.
Her türlü alır.
O yüzden kontrol yapması lazım.
Tek şu anda heyecanım şu. Benim teorilerim tutacak mı? Yoksa ben <laughs> psikolojik deli miyiz acaba?
Müthiş bir tezahürat var.
Yoksa sadece salladık mı?
Aynen, sallamış olabiliriz.
<laughs>
Galatasaray'da atış kullanıldı. Ceza alanı gelen top. Etkili bir kafa vuruşu gelmiyor.
Ya bu nasıl bir uzaklaştırma tekniği? Kim bu ya?
Ya bu oğlum bak vallahi hain he.
Bu Karagümrük'teki yirmi numara yemin ediyorum var ya.
<laughs> Hain bak iki tane net pozisyon harcadı zaten.
Sanchez hazırlık yapıyor girmek için.
Korner veriyor bir de bir tane daha.
Ya adamın ayağı yok ya. Niye hainlikle iddia ediyorsun adamı ya? Ne yaptı adam, şey vatan mı sattı ya? Sen de var ya.
Abi Karagümrük'ü sattı.
Karagümrük satılmaz kardeşim.
<laughs> Ağzına çıkıyor. Davinson giriyor.
Davinson Sanchez niye?
Baba bir.
Ne alaka? Dakika seksen iki Zaha çıkarttı. Davinson Sanchez'i almak sence mantıklı mı? İsmail Kartal'a döndü Okan Hoca'da.
Vallahi abi şu dakikada yemin ediyorum gerekirse gerekirse tek defans oynarım.
Davinson Sanchez
Atak oyuncusu çıkarmam.
abi da, abi bu <laughs> konuşamadım.
Teknik direktörlere bazen böyle bir tripler oluyor ya, böyle bir beyinleri çalışmamaya başlıyor.
Ya San yani Davinson Sanchez'i niye aldın mesela? Yani dakika seksen iki.
Kafa golü falan mı acaba şişirme?
Ya abi Zaha var ya. Zaha'dan her şey beklenir ya.
Bu ne oğlum?
Bana açıklasana, Zaha'yı niye aldı şimdi? Dakika seksen iki, bir sıfır geridesin.
Abi
Zaha'yı çıkarsın, defans oyuncusu oluyorsun.
ya şu durumda var ya, gerekirse bir tane stoper oynarsın.
Niye?
Zaha'yı çıkarmazsın ya.
Yani Abdülkerim var, Nelson var. Niye şey aldı?
Davinson.
Ne alaka?
Üçlüye mi dönecek acaba diyeceğim de ne gerek var hocam?
Abi dakika seksen iki oldu ya.
Dakika seksende üçlüye mi dönülür?
Onu da yorumlarda siz belirtin arkadaşlar, bilmiyorum.
Daha o kadar futbol bilgimiz gelişmedi maalesef.
Ya Sanchez niye alınır burada?
Ha.
Ya bu bir Ryan Donk değilse Fatih Terim gibi.
Abi yani. <laughs>
Yani dakika seksen üçte niye Zaha çıkar? Zaha abi bu. Çeker plase koyar doksana gider, anlayamazsın yani.
İki step over atar, keyfine bakar yani.
Bilmiyorum. Aynen öyle. Hadi değiştir değiştir hadi ya. Salih Dursun.
Galibiyeti getirecek oyuncu.
Salih Dursun oyunda
Adam Solanke'ye benziyor. Solanke'yi tanıyor musun abi?
Yok. Atakan senin futbol tanıman kadar benim futbolcu tanıma imkanım yok kardeşim.
Nelson.
Benim tek heyecanım şu anda Karagümrük gerçekten eleyecek mi?
Abi vallahi yenerse var ya.
Teorilerim Ahmet Çakar, ışıkları kapat.
Abi.
Ses ver azıcık dip dip böyle ses ver.
Abi abi. Derin futbol.
Derin futbol.
O da kendi yer alanının tam ortasında. Davinson Sanchez oynadı.
Al al aferin. Davinson Sanchez soktu. Davinson Sanchez pas. Ay Davinson Sanchez kaptırdı.
Emre.
Emre Mor'a kazandırdı.
Aşağı.
Yukarı yukarı yukarı.
Şimdi pasını verdi.
Oo! Oğlum.
Mükemmel bir gol.
Lan hain dediğimiz adam attı.
Oha!
Hain değil.
Sen ay...
Vatan kahramanı.
Kardeşim Polat Alemdar'ın bir sözü var.
Enver Paşa'ya nereden baktığına bağlı.
Nereden bağlı? <laughs> Hain dediğin adam tabii tabii. Hain değil tabii de öyle bir şey değil de. iki sıfır oldu. <laughs>
Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde
Oğlum nasıl attı la? Tekte vurdu he.
Kimsin sen?
yirmi numara. İki tane gol kaçıran.
harika bir gol.
Emre Mor asist yalnız.
Bitti. Bitti benim bütün teori.
Emre Mor asist.
Ya bırak, teorilerim gerçekleşiyor.
Bir şey diyeceğim. Kupayı Beşiktaş alırsa beni bulun. Beni bulun. Ben buradayım.
Ligde de dediklerim gerçekleşirse bizi bulun.
Bizi bulun.
Oğlum ne yaptı be? Şota'ya bak. Şota'nın tepkisine bak.
Şota Uluslararası maç aldığına bu kadar sevinmemiştim.
Arkadaşlar Galatasaray'da Galatasaray'da elendi. Artık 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 Fenerbahçe yani bizim gibi Galatasaray'da üçlük atacağı hali yok yoksa, bir gol üçlük sayılmıyorsa dakika seksen beş Şota'yı daha çok tanıyorsa bu maça yatar baba.
Abi öyle abi buradan çevirirse zaten abi gitti.
Dakika seksen beş Galatasaray'da kupadan elendi.
Oğlum neler oluyor bu ligde ya?
Sanchez'i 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 kurtarıcı olarak attı oyuna.
Aferin batırdı.
Sanchez topu kaldırdı, şey kaptırdı, gol oldu. Bitti abi. Yapacak bir şey yok.
Oğlum nasıl bir lig bu ya?
Hani tabii ki hemen seksen beşte falan gol yapmazsa.
Zor.
Torreira topla buluştu. Kerem
Bak bak.
Neler oluyor bu ligde ya?
ceza alanına gönderdi.
Hiçbir şey yok. Salih Dursun falan da soktu ki he.
Abi bir şey diyeyim mi abi? Dünyanın en iyi ligi. Allah çarpsın.
Bitti bitti. Biter.
Galatasaray çeyrek final mücadelesinde
Bir daha götüremeyecek. on sekiz kere götürdü yeter.
on dokuzuncuya izin vermeyeceğiz.
Volkan Karagümrük karşısında iki sıfır geride.
Derin Karagümrük, derin Ankara Gücü abi.
Karagümrük yaktı. Bu sefer yanıyor değil.
Oğlum bir şey diyeceğim abi.
Hı.
Galatasaray'ın eski futbolcusu Morutan bize gol atıyor.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Fenerbahçe'nin eski oyuncusu Emre Mor asist yapıyor.
Hadi bakayım derin.
Abi ben bu lige bayılıyorum ya. Baksana şuna.
Defans arkasına
Top nasıl yavaşladı la o kadar?
Oo, oo, pas ver.
Çek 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 çalım at.
Ay!
düzeltti.
Allah lazanya.
Senin hay lazanya'da ne beklersin zaten.
Torreira.
Hı.
Abi kelin şifası olsa.
Oğlum çok kötü girdi ya orada. Sarı kart lazım. Şu vermedi. Hakem bugün sarı kartları iyi geçti.
Hakem dört beş tane sarı eledi belki.
He.
Derin futbol.
Benim teorilerimi <laughs> benim, benim teorilerimi dikkatle dinleyin arkadaşlar.
Derin Süper Lig. Derin Ziraat Kupası.
Tabii ki bu ütopya teoriler, hayalperest teoriler.
Arkadaşlar deli de olabiliriz, biz de bilmiyoruz.
Sarıkolu'dan futbol yorumculuğuna kadar geldim. Yarın Atakan yarın <laughs> hala Sarıkolu bekliyorlar benden. Arkadaşlar diyecek bir şey yok. Galatasaray bence yani istemedi gibi oynamadı da.
Çok da istemedi gibi ya.
Okan Buruk bence oyuncu tercihleri de yanlıştı. Oyun çevirme bir gerginlik var. Bu gerginlikler olabilir. Kupa Beşiktaş'ın. Hayırlı olsun.
Kupa vallahi beşi beşi. Şimdi içime doğuyor. Arkadaşlar video içindeki yorumları iyi dinleyin, teorileri. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.